Nasılsın teyze, iyi misin?
Pek iyi kuzum, ne bileyim iyiyim kötüm işte. Allah razı olsunlar, bir değil bin kere. İyi şimdilik bir şikayetimiz yok kuzum.
Ağlama, niye ağlıyorsun?
Şimdi baldız var güçlü değil.
Bir de vurdum da ondan ağlarım.
Öyle mi?
İyi. Allah ne muradınız varsa versin.
Var mı bir isteğin? Biz gidiyoruz.
Gidin, bir şeyim yok.
Salmayalım mı yoksa bunları?
E?
Salmayalım mı yoksa bunları?
Salmarım kuzum böyle durar.
Salmayalım mı?
Ya evim yok, evde var, hepsi var.
Durmayın ne bunları? <laughs>
Biz bir ay sonra tekrar geleceğiz, tamam mı?
Tamam, ölmezsem değil mi?
İnşallah, inşallah.
İnşallah ölme değil, değil.
Tamam.